Değerli basın mensupları, özelleş, özelleştirebilmek amacıyla savunma sanayimizin bel kemiği konumunda olan Makine ve Kimya Enstitüsü Kurumu'nun anonim şirkete dönüştüren hükümet, şimdi de yine aynı alanda stratejik bir öneme sahip bulunan kamu iktisadi teşebbüsü konumundaki Türkiye Elektrik İletim A Ş'yi özelleştirme kapsamına almıştır. Hükümetin bu tutumu tıpkı Makine Kimya Kurumu gibi kamuoyunda büyük tepkilere neden olmuştur. Bütün tepkilere rağmen konuya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi maalesef yayınlanmış ve de yürürlüğe girmiştir. Yayınlanan bu kararnameye göre Türkiye Elektrik İletim A Ş'nin özelleştirme kapsamına alınmasına ve halka arzına yönelik özelleştirmeye hazırlık işlemlerine tabi tutulmasına yedi yüz üç sayılı kanun hükmünde kararname gereğince karar verilmiştir. Bu konudaki özelleştirme hazırlık işlemlerinin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ve Özelleştirme İdaresi'nin tarafından yapılacaktır. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar da tamamlanması planlanmaktadır. Hükümet özelleştirme kapsamında ne hikmetse hep kar eden kuruluşları satarak cezalandırmaya başlamıştır. Türkiye Elektrik İletim A Ş iki bin on dokuz yılında iki nokta bir milyar T L kar elde etmiştir. Ayrıca Türkiye Elektrik İletim A Ş Türkiye'nin en büyük beş yüz şirketi arasında on dokuz, on dört nokta dokuz milyar ciro ile iki bin yirmi yılını ilk beş yüz arasında yirmi altıncı sırada tamamlamıştır. iki bin yirmi bilançosuna göre Türkiye Elektrik İletim A Ş varlıklarının toplam değeri yirmi yedi nokta dokuz milyar T L seviyesindedir. Yine on iki nokta sekiz milyar T L sermayeli TEİAŞ bünyesinde dört yüz yirmi kişi memur statüsünde, dört bin sekiz yüz yirmi yedi kişi sözleşmeli statüde, üç bin yüz yirmi yedi kişi daima, daimi işçi statüsünde olmak üzere toplam sekiz bin otuz dokuz personel görev yapmaktadır. Bünyesinde binlerce personelin görev yaptığı Türkiye Elektrik İletim A Ş bin dokuz yüz on dört yılında kurulmuştur. Yurt dışında çoğu ülkede ület-, ülkede iletişim hizmetleri kamuya bağlı olarak tekel statüsünde görev yapmaktadırlar. Kurumun bugün yirmi iki bölge müdürlüğü ve ayrıca on yük tevzi işletme müdürlüğü bulunmaktadır. Kurumun bunların yanı sıra Türkiye genelinde çok sayıda da lojmanı ve gayrimenkulü vardır. Kurumun en önemli görevi Türkiye Elektrik İletim A Ş elektrik enerjisine olan talebi zamanında kesintisiz ve sürekli sağlama görevidir. Aynı kalitede otuz altı kilowatt saatten üç yüz seksen kilowatt saate kadar elektrik iletim sisteminin işletilmesini sağlamaktadır. Ayrıca kurumun santrallerde üretilen elektriğin yüksek gerilim hatlarıyla dağıtım şebekesine iletilmesiyle şebeke güvenliğinin sağlanması gibi çok önemli bir görevi de bulunmaktadır.
Türkiye Elektrik İletim A Ş'nin enerji hattı uzunluğu yaklaşık yetmiş bin otuz dört kilometredir. Kurumun trafo merkezi sayısı yedi yüz kırk altı, trafo sayısı bin sekiz yüz doksan beş, kurulu gücü yaklaşık yüz on beş bin iki yüz elli bir megawata ulaşmıştır. Bugüne kadar özelleştirme uygulamalarının hep dışında kalan Türkiye Elektrik İletim A Ş yayınlanan son kararname ile özelleştirme kapsamına resmen alınmıştır. Bu şirketin neden özelleştirme kapsamına alındığına dair ne gerek kamu ne de yetkililer, e, kamuoyunu aydınlatacak en ufak bir bilgi vermediler, vermemeye de devam ediyorlar. Yani netice itibariyle bunun bir sebebi olmalı. Netice itibariyle bu kâr eden bir kurulum, kârından daha ziyade stratejik bir kuruluş. Biliyorsunuz biz enerjiyi üç ana başlık altında üretmek mümkün. Bir tanesi Türkiye Üretim A Ş. Bunlar bildiğiniz gibi üretimden sorumlu olanlar. İkincisi İletim A Ş. Bugün konuştuğumuz basın toplantımıza konu olan İletim A Ş. Üçüncüsü de aynı zamanda dağıtımını yapan, üçüncü şirketi de dağıtımı yapan şirket. Zaten birinci ve üçüncü kısımlar maalesef özelleştirildi. Biz de biliyoruz ki bugün özellikle e, üretimle olan kısmı e, neredeyse yüzde seksenler seviyesinde özel sektöre, sektöre, sektöre devredildi. Devletin üretimi yaklaşık yüzde yirmiler seviyesinde. Üretim ve dağıtımdaki özelleştirmelerin hep alım garantili ve döviz bazlı yapılmıştır. Bunun paralelinde de yine de ma- maalesef nükleerden de bir türlü vazgeçemedik. Akkuyu yap işlet devre modeliyle kuruluyor. Üretilecek enerjinin yüzde yetmişi on iki nokta otuz beş sent kilowatt saatle yurt içine, yüzde otuzu da e, ihraç edilecek bu şartlarda anlaşıldı. Halbuki bugün Türkiye'deki rakam en son güneş enerjisiyle ilgili e, yapılan e, ihalelerdeki rakam iki nokta beş sent kilowatt saat. Bunun anlamı şu, biz nükleer enerjiyi yaklaşık güneş enerjisiyle mukayese ettiğimiz zaman beş kat daha yüksek fiyatla alım garantisi vererek maalesef satın alıyoruz. Yine buna paralel olarak Türkiye'de bugün sekiz sentle, sekiz nokta yedi sentle, on üç nokta bir sent kilowatt saatle maalesef alım garantileri imzalanmış elektrik sözleşmelerimiz var. Yine bunun paralelinde de Türkiye'deki ortalama elektrik satış fiyatı da dört beş sentler civarında. Yani dolayısıyla bunun anlamı şu, her seferinde gerek kurdaki artış, e, otomatikman alım garantilerinden dolayı enerji fiyatlarını sürekli yukarı seviyelerde tutmaktadır. Hepimizin bildiği daha geçtiğimiz gün yüzde on beş civarında elektriğe zam geldi. Bunlar tabii dönemin sonunda rakamların daha da fazla değişeceği konusunda bizim de endişelerimiz var. As-, e, işin esasında üretim ve dağıtım şirketlerinin istemiş olduğu zam oranı yaklaşık yüzde otuz.
Yani bunun Eylül ayında gelmesini bekliyoruz. Devlet vatandaştan kullanmış oldukları dört buçuk beş sent doların civarındaki elektrik fiyatının çok üzerinde bir fiyatla almaktadır. Yani devlet dört buçuk beş sente satıyor. Ortalama yedi nokta üç, sekiz nokta yedi ve on üç nokta üç sent dolar civarında da alım garantileriyle bu işi götürüyor. E bu zamların altında yatan en önemli neden, nedenlerden birisi de özelleştirme ve bunun sonuçları. Diğeri de döviz kurunda yaşanan artışlar. Döviz, döviz bu kadar yükselmemiş olsaydı üretim ve dağıtım tarafında zam bu kadar yüksek olmayacaktı. Dövizdeki en ufak bir artış elektrikteki zammı kaçınılmaz hale getirmektedir. Elektrik dağıtım kalemlerine yapılan zam ise Türkiye genelinde yirmi iki bölgede yapılan özelleştirmelerin dövizle yapılmasından kaynaklanmaktadır. Kamudaki özelleştirmeler ve hazine garantili yatırımlar yüzünden Türkiye'de birçok alanda fiyat istikrarı kaybolmuştur. Sanayicilerimiz günlerdir elektrik fiyatlarını öngörememektedir. Halbuki biz bugün ihracata, üretime ne kadar ihtiyacımız olduğunu bütün siyasi partilerin temsilcileri gerek genel kurulda gerekse yaptıkları basın toplantılarında bunları ifade ediyorlar. Biz de biliyoruz ki bugün imalatın en büyük girdisi enerji rakamlarıdır. Enerji rakamları ile ilgili eğer bizim üreticimiz bir projeksiyon yapamıyorsa demek ki düzenli bir üretimde yapamayacağı sonucu çıkar ve enerjinin maliyetteki payı maalesef her geçen gün normalinde üzerine çıkmaktadır. Tabii bu dolarla alım garantileri kapsamında elektriğin fiyatlarının durdurulması da beklenemez. Bu nedenle vatandaşın yüksek faturalara mahkum eden üretim ve dağıtım özelleştirmelerini biz şahsen yanlış bulmaktayız. Üretim ve dağıtım özelleştirmeleri sırasında yatırım yapabilmesi için özel sektöre döviz bazlı bazı teşvikler vermiştir. Bu teşvikler verildiğinde iki T L ve üç T L civarında olan bir dolar bugün sekiz nokta sekiz T L'ye yükselmiştir. Bu nedenle hükümet verilen bu teşvikleri kontrol edemez hale gelmiştir. Bugün hazine garantili köprüler, otoyolları, hastaneler, havalimanları neyse elektrik konusunda benzer şekilde bir garanti söz konusudur. Buradaki tek fark geçmeyen araçların, uçmayan yolcuların parasının alınmıyor olmasıdır. Ama buna karşılık üretilen elektrik dolar bazlı ve alım, alım garantili yapılıyor. Yani yüzde on beşlik elektrik zammı geçici bir durum değildir. Elektrik zammı dolar kuru ortaya çıkacak artışa bağlı olarak sürekli yükselecektir. Bugün Türkiye'nin kullanmış olduğu elektriğin yarısı ithal kömür ve doğalgazdan e, dolara bağlı olarak sağlanmaktadır. Diğer yarısı da yenilenebilir enerji kaynaklarından dolarla alım garantisi kapsamında üretilmektedir. Üretim ve dağıtımın yanı sıra İletim konusunda Türkiye İletim A Ş'ye verilen görev çok büyük önem taşımaktadır. İletimde kamuoyunun dışında bir yönetim karşısında Türkiye sık sık karar, karanlıkta kalabilir ve karanlığa mahkum edilebilir. Bu nedenle kurumun özelleştirilmesinin özellikle yabancılara satılmasının büyük sakıncaları bulunmaktadır. Yani bugün TEİAŞ'ın yaptığı üretici ile tüketici arasındaki köprüdür. Bu aynı savunma sanayi kadar nasıl makine kimyaya bir stratejik bir önem yüksek, yüklemişsek TEİAŞ'ın durumu da budur. Türkiye'nin enerji güvenliği açısından kesinlikle özelleştirilmemelidir. Daha bunun hangi fiyatlarla, nasıl, ne şekilde, hangi neyle tespit edilerek özelleştirileceği konusunda da herhangi bir çalışma maalesef mevcut değildir. Enerji güvenliği her şeyin üzerindedir. Yani zaman zaman güç dengelemelerini de TEİAŞ yapar. İhtiyaç olduğu zaman kendi seçtiği santralleri devreye alır veyahut da de sistemin dışına çıkarır. Ya bu dengelemelerin tümünü TEİAŞ yapar. Şimdi bunun bir özelleştirildiğini düşünün. Yine enerji üretim noktalarına, bağlantı noktalarını bildiren TEİAŞ'tır. Yani özelleştiği zaman özellikle bu bağlantı noktalarında sorun çıkabilir. Özellikle bu üretim sizin istediğiniz, talep ettiğiniz anda üretim yapmayabilir. Kendi istediği zaman üretim yapabilir. Netice itibariyle bu stratejik bir öneme sahiptir. Enerji güvenliği açısından kesinlikle dünyanın hiçbir yerinde bu tür kurum ve kuruluşlar özelleştirilemez, özelleştirilmemiştir. Ee, dünyada da bunun örnekleri yoktur. E, halka açacağız diyorlar. Hangi şartlarda açılacağı konusunda da maalesef hiçbirimizde hiçbir bilgi yok. Yine biz de biliyoruz ki yine dağıtım ayağında o zaman da söylemiştiler. İşte biz yirmi iki tane bölgeyi e, TEDAŞ yani dağıtım şirketleri marifetiyle özelleştirdik. Elektriğin ucuzlayacağını, maliyetlerin düşeceğini, kayıp kaçak oranlarının düşeceğini, Türkiye ucuz enerji cennetine döneceğini bunlar da özelleştirirken hepsinden ifade ettiler. Ama maalesef o günden bugüne ne TEDAŞ'ın yani dağıtım hizmetlerinin özelleştirilmesi ne de üretim noktalarının özelleştirilmesi sonucu Türkiye'de ne kayıp kaçak oranları düşmüştür ne de enerji maliyetleri düşmüştür. Dolayısıyla böyle stratejik bir sektörün kesin kes özelleştirilmesi bir daha gözden geçirilmelidir diye buradan ifade ediyoruz. Yine Türkiye Elektrik İletim A Ş tıpkı Makine Kimya Enstitüsü Kurumu gibi millidir ve stratejik öneme sahiptir. Kurumun özelleştirilmesi yabancılara satışı ulusal güvenlik açısından sakıncalıdır.
Sayın Genel Başkanımız bundan önceki hafta yaptığı grup toplantımızda da Türkiye'deki anlık elektrik arz talep dengesini sağlama gibi hayati bir görevin bulunduğuna işaret ederek Elektrik İletim A Ş'nin özelleştirilmemesi gerektiği konusunda iktidarı uyarmıştı. Biz de buradan bir kez daha uyarıyoruz. Diyoruz ki Türkiye Elektrik İletim A Ş özelleştirilmemelidir. Bu kurum bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kamunun elinde kalmalı ve kamu eliyle yönetilmelidir. Bu kurum hangi nedenler ve hangi gerekçelerden dolayı özelleştirildiğini de kamuoyuna açıklanmalıdır. Biz hükümetten de bu konuyla ilgili bilgi beklemekteyiz. Bu sektörün kontrolü mutlaka mevcut olduğu gibi kamuda olmalıdır. Aksi halde böyle bir özelleştirmede Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığını tehlikeye sokarız. Ekonomik bağımsızlığımızı tehlikeye, tehlikeye sokabilecek bu yanlıştan geç olmadan bir an önce dönülmelidir. Türkiye'nin enerji güvenliği açısından bu tür önemli noktalarla oynamanın, bu tür önemli noktaları gündeme getirmenin, ülkenin gündeme, gündemine getirmenin biz hiçbir anlam ve manasının olmadığını düşünüyoruz. Yani zaten yeterince özelleştirme yapıldı. Bugün altmış yetmiş milyar doların üzerinde bu iktidar döneminde bir özelleştirilme yapılmıştır. Biz bunların nereye harcadığının daha sonuçlarını görmeden bugün en stratejik kurumların özelleştirilmesine yönelik atılan adımları doğru bulmadığımızı, bu konuların tekrar gözden geçirilmesi konusunda hükümeti tekrar uyarıyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar cevaplamaya çalışalım. Yoksa katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.